Göller Yöresinin Yakarışı adlı projenin eğitimleri Burdur ve Isparta il sınırlarında gerçekleştirilecek. Isparta ve Burdur'daki iklim değişikliklerine ve bilinçsizce harcanan su kaynaklarına dikkat çekmek amacıyla Isparta Şehit Polis Mehmet Karaca Tilki Bilim ve Sanat Merkezi Müdürlüğü öncülüğünde yapılan Göller Yöresinin Yakarışı adlı projenin ikincisinin açılışı Kirazlıdere Sosyal Tesislerinde yapılan programla gerçekleştirildi.
Ve biz göller bölgesinde yaşıyoruz. Ee, kuraklıkta mücadele ediyoruz. Ee, göllerimizin çekilişini birebir görüyoruz. Bu projede amacımız e, bu kurumanın, göllerin çekilişinin, küresel ısınmanın e, birebir yakından görerek yerinde eğitimle, biraz önce dediğim gibi öğretmenlerimize bu bilinci, bu deneyimi, bu eğitimi vermek ve onların da gittikleri yerlerde e, öğrencilerine bu bilinci aktarmaları. E, bu şekilde hani geleceğimizin emanetçilerinin bu bilinçle büyümesine birazcık da katkıda bulunabilmek amacındayız.
Programa Isparta Valisi Aydın Baruş, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, İl Milli Eğitim Müdürü Recai Ocak, daire müdürleri ve Türkiye'nin birçok ilinden projede görev alan öğretmenler katıldı. Programda konuşan Isparta Valisi Aydın Baruş, kullanılabilir temiz su kaynaklarının insan hayatındaki önemine değindi.
Uzun yıllardır bir küresel ısınma ve iklim kriziyle karşı karşıyayız. Küresel ısınma nedeniyle insanoğlunun kullandığı su kaynaklarında, temiz su kaynaklarında ciddi azalmalar meydana geliyor. Özellikle bazı bölgelerde iklim değişikliği varlığını çok ciddi bir biçimde hissettiriyor ve o bölgelerde yaşayan insanlar da bu kuraklıktan ve su kaynaklarındaki azalmadan çok olumsuz bir şekilde etkileniyor. İşte bu insanla su kaynaklarının ilişkisini sağlıklı bir şekilde devam ettirmemiz gerektiğini düşünerek bu tür bilinçlendirme ve toplumsal farkındalık oluşturma faaliyetlerini düzenliyoruz. E bu insanlık adına çok değerli bir çabadır. İllerimiz için çok değerli bir uğraştır. E buna hepimiz e, emek koymamız lazım. Çünkü gelecek bizim açımızdan son derece büyük riskler içeriyor. Bundan en fazla etkilenecek olan da gelecek nesillerimiz. Onun için elimizdeki su kaynaklarının değerini e, iyi bilmemiz lazım. Çocuklarımızı bu yönde çok iyi eğitmemiz lazım. Bizim bölgemiz açısından e, özellikle Bizim varlığımızı devam ettirmemiz, bu bölgede daha refah içerisinde, konfor içerisinde yaşayabilmemiz, mutlu bir şekilde yaşayabilmemiz için son derece önemli olan bu gölleri koruma yönünde çok daha fazla çaba sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğirdir Gölü'nün su seviyesi son yıllarda dramatik bir şekilde azalıyor. Tabii biz bu değişikliğin iklim krizi nedeniyle, küresel ısınma nedeniyle olduğunu, başlıca nedenini söylüyoruz. Ama e, insani faaliyetlerden kaynaklanan su kirliliği ve suyun israflı bir şekilde kullanılması, israfkar bir şekilde kullanılmasının da e, bu gölün e, bu seviyelere gelmesinde önemli rol oynadığını çok çok iyi bilmemiz lazım.
Proje kapsamında göller yöresindeki göllerin çekilme ve kuruma sebepleriyle birlikte kuraklığın tarım, ekonomi, çevre, insan ve canlılar üzerindeki etkileri ve alınacak tedbirlerle ilgili etkinlikler alanında uzman eğitmenler tarafından hem teorik hem de uygulamalı olarak yerinde eğitim ilkesiyle gerçekleştirilecek. Akademisyenlerin görev alacağı projede bir yürütücü, üç uzman, yirmi dört eğitmen, beş rehber, bir sağlık personeli ve bir iş güvenliği uzmanı ile birlikte toplamda otuz altı etkinlik gerçekleştirilecek. Projenin eğitimleri Isparta ve Burdur il sınırlarında yer alan Burdur Gölü, Salda Gölü, Gölcük Gölü Tabiat Parkı, Lisinya Doğa Proje Alanı, Yarışlı Gölü, Yazılı Kanyon Tabiat Parkı, Eğirdir Gölü, Eğirdir Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü, Kovada Gölü Milli Parkı ve Kovada Hidroelektrik Santrali'nde gerçekleştirilecek.